Araç alacak ve satacak vatandaşların ilk başvurdukları yöntem internet siteleri oluyor. Araba alacak ve satacakların dolandırıcıların eline düşmemesi için Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevli polis memuru Tuncay Karakaş vatandaşları dikkat etmeleri konusunda uyardı. Karakaş, araç alacakların internette gördükleri araçlara hiçbir şekilde kapora yatırmaması gerektiğini belirtti.
Artık yani araba alma işlemleri artık internet üzerinden gerçekleşmelidir ve bu işi yapan birkaç tane site bulunmaktadır. Bu sitelerden araba alım satım yaparken karşı taraf kapora isteyebiliyor. Ama kapora göndermek de sıkıntılara neden olmaktadır. Bu şekilde çok sıkıntılarla karşılaştık. Vatandaş araba almak için karşı tarafa kapora gönderiyor fakat gittiğinde arabayı da göremiyor, vatandaşı da bulamıyor. Örnek verecek olursak geçen yıllarda iki vatandaş geldi. Araca kaporasını göndermiş. Geldiğinde ne vatandaş var ne aradığı numaraya ulaşabiliyor. Aradığında bulamadı. Bu şekilde dolandırıcılık çok gerçekleşmektedir. Yani araba almak istediğinizde kimseye kapora için para göndermeyin.
Karakaş, vatandaşların internet sitelerinde ilana koydukları araçlarında dikkat etmeleri gerekenlerle ilgili olarak da şöyle konuştu.
Şöyle bir durumla da karşılaşabiliyoruz. Şimdi arabanızı ilana koyuyorsunuz. Sizin arabanızı almak isteyen bir şahıs diyor ki aracınızın ruhsatınızı gönderir misiniz? Tamam, şimdi alacağı için güvenmek istiyor size. Siz de bu ruhsatı gönderiyorsunuz. Vatandaş bu araba alım sitesinden sizin araba ilana koyduğunuz arabanın fotoğraflarını kopyalayarak artı sizin attığınız ruhsatla yeni bir ilan verip başka vatandaşları mağdur etmeye çalışmaktadır. Ki nitekim oldu böyle şeylerde. Vatandaşın ruhsatını ele geçirip böyle hani almak isteyip siteden de vatandaşın koyduğu fotoğrafları kopyalayıp sanki kendi arabasıymış gibi ya piyasa değerinden çok daha aşağı verip birçok vatandaşı dolandıranlar oldu. Araç satıcılarının şaselerini ve plakalarını kapatmaları onların yararına olur, mağdur olmamaları için.